Ekmek yollayacağım.
Neredesin? Çıldır Gölü'ndesin. Neredesin Doğu?
Eh.
Biraz havaya at, havaya, havaya.
Yağmur olmadan bir kat soğuk suyla şey yapsana. Nasıl bir? Ah.
Ver ben atayım. Bana versene bir tane.
Yok.
Bana ver bakayım atayım.
Küçük küçük atacağım ya. Dur.
Ver bir tane ver bana. Havaya atayım ver. Havada kapsınlar ver.
Tamam.
Hop.
Hadi koydum şuna. Çok gelecek bir zamanda yani. Hatta.
At at. Doğu yesinler onlar.
Bak nasıl yapacağım şimdi.
Doğu. Bak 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 bak.
Bak nasıl geldiler?
Doğu alamadı.
Ama yağmur var, vurup geçecek, yağmayacak. Yağmadı ki zaten o da.
Ya.
Doğu yağmurlu havada pikniğe geldik değil mi?
Evet, yağmurlu havada tekneye geldik
Ama
Bitti mi ekmeğin?
ama yok, bitmedi. Çok. Ya şunları yesinler da. Gelin gelin.
Az önceki tüveden çok güzel gelmiş.
Şimdi bunlara bunu ye.
biraz uzaklaşalım Doğu da. Bak geldi geldi Doğu, bak bak bak. Dur biraz uzaklaş.
Dur, şunu tut da şunu parçalayayım.
At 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 at. <laughs> At.
Uzaktan gölü.
Doğu nereye attın? Yakın at biraz, yakın.
Biraz yakın.
<laughs> Doğu nereye atıyorsun ya?
Bunu yiyebilir miyim? Bu parçayı.
Ama biraz yak yaklaş da öyle at.
Tamam.
Kayaların üstüne geliyor.
Video çekiyorlar onlar.
Havada kaptıracaktım az kalsın. Az ekmek.
Bak şimdi bak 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 Doğu.
Oo, havada kaptı.
Al.
Yağmur yavaş yavaş yağıyor. Wow. Gel gel gel. Elimden al. Woohoo! Bak şunu kapat. Hadi.
Doğu hepsi bekliyor seni.
Bekliyor mu? Şu, şurada böyle çok fazla. Şunlar yesinler. Beni beklemesinler.
Seni bekliyorlar.
Git.
Beni bekliyorlar.
Doğu nereye atıyorsun?
<laughs> Ya ne? Ne yapayım ancak gücüm oraya kadar yetebilir.
Yanıma gel.
Dur.
Elimi tut.
Sen elimi
Elimi tut.
hoppa.
Düşme ama sakın. Ekmeği atarken kendini atma.
Kendime adım merak etme.
Gelin yavrular, gelin gelin.
Gelin gelin gelin. Bu kadar yiyebilirler mi? Herhalde yerler.
Yerler, yerler, yerler.
Hayda hayda kuşu.
Koçum bence uzaklaşalım. Onlar korkuyorlar bizden. Geri çıkalım. Sonra atalım. Gelince atalım. Onlar şimdi bu ekmekleri almaya gelirler.
Tamam. Dur. Kol bakın. Çalı ve çaplar.
Karnım doymadı herhalde. Bir dolayı yedi. He? Yok, köpeği de ki Aa, yedi de hala bakıyor. Ya da yemedi bıraktı.
Doğu. <clears throat>
Ama hepsini annem attı. Ekmek yok.
Yaklaş bakayım oraya. Senin yanına gelir onlar, yaklaş.
Yok.
Bak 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 nasıl kaptı bak.
Anne versene. Ver. Şunu ver bana.
Ellerim buz olmuştu.
Ver şunu. Baba çek çek. Bırakma.
Oğlum çok yaklaşma.
Çok yaklaşmam.
Kapını aç bakayım. Çok gitme.
Çok gitme anne.
Dur dur.
Geliyor. <laughs>
Eh, tamam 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 bitti. Yok.
Pirzoları bunları da alsan yerdi bunu.
Yer mi?
Yer.
Doğu. Gel.
Geldi.
Bana bak.
Ne?
Bay bay.
Ya kapatma, dur bir şey söyle.
Söyle.
Ne güzel havada ötüyorlar değil mi?
Evet.
Türemediler yanında gösterelim.
Ne söyleyeceğim?
Bunlar ya.
Kedi çocuk kedi.
Çekir misin? Bakmadı ki. Bak.
Bay bay.
Bay bay.
Çıldır'dan iyi günler.
Şuradan iyi günler Papa Bey.
Doğu Bey.
Sana da iyi günler Papa Bey. Hoppa.
Ne?
Göle göle. Baksana diyor.
Burası göl mü deniz mi Doğu?
Göl şu an.
Ne?
Göl göl.
Ne gölü?
Çıldır gibi.
Çıldırdın mı? Martılar orada kaldı değil mi Doğu?
Evet, mantar uzakta kaldı.
Martılar geride kaldı.
Dur bana ver. Bana ver de ben çekeyim.
Doğu biz nereye gitmiştik?
Biz şuraya gitmiştik.
Doğu.
İki saat sizin bekleyeceğiz gerçekten.
Doğu inekler.
İki saat şunları bekleyeceğiz. Hiç bitmeyecek daha bunlar.
Daha çok var geride. Ay, adam trilyonluk bu adam. Şeyde biz gel.
Doğu. <laughs> Sert bakma. Sert bakma.
Korkuyor mu?
Korkuyorum.
Şöyle otur bir yere bağdaş kur öyle.
Çok geri gitme. Çeksene. Çek. Ay, geçtim artık.
Buraya yer yap.
Canlı yayın mı yapıyor?
Evet.
Onun için ben hiç çekmedim.
İskeleye gidecek misin Doğu? Hı?
He? Gideceğim. Çok güzel. Hadi oturmaktan.
Doğu bak suya girmişler bak.
Oo, çok uzattım. Gördün mü?
İskeleye çık Doğu gel.
Tutmayacağım baba. Gözünü kilitler.
Ne buldun?
Tam boyayacak taşları.
Tam boyarsın.
<laughs>
Baba, şimdi çıkarım.
Niye korkuyor musun?
Bir tane daha çek de çıkarım.
<laughs> Yerler kırık diye korkuyor musun?
Ya.
Doğu bak adamlar nasıl yüzüyor ya. Şunlara bak ya. Bu soğukta nasıl yüzüyorlar gördün mü?
Baba.
Gel elimi tut.
Daha güzel bir tane
Yuvarlak taş bul, yuvarlak.
var ya. İşte böyle ama.
Olur.
Ah.
Yanlar <laughs> öyle değil. Daha hızlı atacaksın, hızlı.
Çok daha
Bak Doğu şöyle hızlı atacaksın bak. Bak şöyle bak Doğu. Doğu bak şunun gibi yuvarlak olacak. Bak bak. Olmadı.
Ya.
Taşçı.
Hadi sen de git.